arkadaşlar. Bugün şeftali ve inler ekiyoruz. Toprağı azıcık kazdık. Merhaba arkadaşlar. Toprağı çapaladık şimdi kazıyoruz. toprağın bayağı yumuşak olması lazım yetişmesi için. Buraya hünnap mı dikeceksiniz yoksa şeftali mi? Şeftali. Tamam. Şeftali ağacı da güzele benziyor. Evet. Evet, gövdesi kalın. Gördüğünüz. Bunu mu dikeceksiniz? Evet, bunu dikeceğiz. Tamam. Yeter mi Biraz daha derin olsun. Bu çünkü ağaç biraz büyük. O kadar yeterli herhalde çocuklar. Evet, yeterli evet. geldi. Evet. Şimdi şeftali ağacımızı dikmeye hazırız. Bunu kırmadan çıkmıyor bunlar. Kıracağız mecburen saksısını. Evet orada zaten zaten kırılmış. Evet. İsterseniz ben de şuradan tutayım yardımcı olayım. Şöyle siz onu tutun. Hadi bakalım. Evet. Bismillah diyoruz. Ve hazırladığımız çukura gömüyoruz. Aşı yere şöyle güneye bakması gerekiyormuş. Evet. Yönüne bakalım. Otlarımla düzgün. Yönü düzgün mü? Yönü düzgün. Aslında az daha çevirsek değil şöyle mi? daha güzel olur. Şöyle yapsak sanki dalının bir tarafı şu boşluğa gitsin. Evet. otlarını temizliyoruz ve doldurma işlemine başlıyoruz. Evet, Çınar şuradaki yumuşak topraktan al bak bu topraklar daha güzel şu topraklar. Evet güzel topraklardan al. Bismillah. Şuradakiler. Yandı evet. benim evet. Tavuklarımız da evet. burada. Evet. Oo çok güzel oldu. Evet. Arkadaşlar bu ağaç iki yaşından fazladır diye düşünüyoruz. Evet. Gördünüz mü? Şöyle bakalım. Meyvesi bile var üstünde. Evet. Şuralarda meyveleri var. Evet. Peki siz bu ağacın kaç yaşında olduğunu merak ediyor musunuz? Evet ediyoruz. <gülüyor> <gülüyor> evet. Videomuzu sonlandırabiliriz. Şeftali ağacımızı bahçemize diktik. Can suyu da vereceğiz buna değil mi? Evet. Evet can suyu verelim. İsterseniz videomuz uzamasın. Sonlandıralım ve can suyunu sonra biz kendimiz veririz. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bugün şeftali ağacı ektik. Ee, bahçemizde bir ağaç oldu bu da. Ee, görüşürüz diyerekten Hoşça kalın. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı da, Onu da unutmayın. unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Mutlu yaşayın. Peki.